Al Allah'ım, sana yalvarıyorum. Benim çocuğum çok kıymetli. Bu evin prensesiydi o. Gel annem gel, neredeysen gel bana. Neredeysen gel. Annem gel, ne olur dayanamıyorum. Gerçekten ne yiyebiliyorum, ne içebiliyorum, ne uyuyabiliyorum. Kızının ilk göz ağrısıydı, dünyasıydı, o her şeyiydi. Çocuklarım benim. Sudem.
Niğde'ye gittim. Ee, ben Niğde'de olduğum için eşim kızlarımla ilgilenmeye başladı. Çalışıyordu ama gidip geliyordu, onların elinden üstünü çekmiyordu. Babamız işte işten gelip yani birkaç saat dinlenip sonrasında kızlarımı alıp yemeğe çıkartıp işte dışarıda gezme, hava aldırma yapacaktı. Eşim uyandığında, küçük kızımın da okuldan geldiğinde Sudenaz'ın evde olmadığı ortaya çıktı. O günden beri de Sudenaz'dan bir ses soluk yok. En son bir tanıdığımız aile dostumuz var. Ben onu aradım. Ee, dedim ki böyle böyle abicim, gördün mü Sudenaz'ı? Evet dedi, gördüm Tüylüoğlu fırının orada. Konuştuk dedi. Senin Niğde'de olduğunu söyledi dedi. Ondan sonra acele acele çekti gitti dedi. Çarşıya bir arkadaşının yanına gittiğini, sonra tekrar eve döneceğini söyledi. Söylemiş. Ben çocuğumu istiyorum. Ben Sudenaz'ımı istiyorum. Benim Sudenaz'ımı, Sudenaz'ımı istiyorum ben. Ben düşünüyorum ona kötü bir şeylere bulaştığını ama elim gücüm yetmiyor. Gerçekten kendimi hiç iyi hissetmiyorum. İyi değilim yani, ben iyi değilim. Bana yardım edin, gerçekten yardım edin. Çok çok kız çocuklarının hayatları da sönüyor. Benim kızımın hayatının sönmesini istemiyorum. <laughs> Yavrum, annem ne olursun. Seni ne kadar çok sevdiğimi sen biliyorsun. Annem ne olur gel. Annem de sar sarmala beni. Annem çok perişanım ben, çok. Gerçekten sizin için hayatımı ortaya koydum. Kendimi yok saydım, siz varsınız benim dünyamda.
Kendim araştırıp hep perişan halde, kötü halde, hep öyle buldum. Ee, iki sefer kendisi işte böyle sosyal medya her yere ilan verdikten sonra salındı, birilerinin tarafından gönderildi. O zaman da e, akıl hocaları kuvvetli olduğu için dediler ki işte ailene değil yurda git. İki kez kendi isteğiyle yurda gitti. Üçüncü sefer ben verdim. Babamız dayanamadı, geri aldı. Ama e, ben Niğde'deki hasta kızımın yanına gitmiştim. Ben olmadığım için bu fırsat bilindi. Benim çocuğum tekrar çekildi dışarıya ve on günden beri ben çocuğumdan bir ses, bir soluk, bir haber alamıyorum. Bu on dört on beş kere kaçışı e, hep sokaklarda buldum, hep dışarıda buldum.
E, her zaman kendisini. Ama konuşamadık. Karakola gidip polise söylediğimizde işte çocuğu dövüyor musunuz, sövüyor musunuz? Döven, söven, kötülük yapan bir aile değiliz. E, kaşınızın üstünde kara var diyen değiliz. Sadece kötü insanlardan uzak durun yavrum. Varsa da öyle kötü arkadaşlar, onları da doğru yolu getirmek için doğru düzgün hareket yapalım yavrum diyerekten çocuğumuza hep ikazda bulunduk. Ama benim söylememle, yani benim ben yetersiz kaldım. Bir anne olarak tek başıma olduğum için, evet eşim var, uzun yol şoförü çalışıyor. Ama tek başıma benim gücüm hiçbir şey yetmiyor. Eğer benim eşim işi bırakır da bizimle uğraşmaya çalışırsa bize kim ekmek verecek? Bizim halimiz ne olacak? Sudenaz çok neşeli, çok eğlenceli, e, hayatı yaşamayı seven, güzel bir kız çocuğuydu. E, pandemi öncesine kadar her şey yolundaydı. Pandemi olduktan sonra, lise bire başladıktan sonra kızımın hayatı komple değişti. Kız meslek lisesine başladı. Tabii ki onun okumasını istiyorduk. Bir meslek sahibi olsun istiyorduk. Kuaförlük bölümüne katılmıştı. O yolda ilerlemesini istiyorduk. Ona güzel bir gelecek vaat et, yani kendisinde başarmasını. Okuluna başladıktan sonra evden kaçmaya başladı. Kötü arkadaşlıklar edinmeye başladı. Ve sürekli kaçması, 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 bizim her koşulda benim onun peşinden koşup onu bulmam, getirmem, evime sokmam.